Ben Bilal Gürbüz, Konya Karapınar çiftçilerindenim. 15 senedir bir fiil bu çiftçiliği yapmaktayım. Daha önce de 75 yılından beri yapmaktaydım ama önceden bu traktörle tanışmadığım için kısıtlı yapıyordum. 2005-2006 yıllarında tanıştım. 15 yıldır traktörümü kullanıyorum. Ben 60-80 var ufak tipli. Onun sebebini sorarsanız ekonomik olduğu için mazot çok az yakıyor. Tarlamın içinde o ufak tefek işlerde mesela boru toplamada, tabanca toplamada, ufak gübre atmalarda kullanıyorum. 80-95'i de tarla nadas etmekte, ekinim ekmekte, ağır işlerde kullanıyorum, koyuyorum. Memnunum elhamdülillah. Milli ve yerli olduğu için birinci, ikinci ben Konya Karapınarlıyım. Karapınar'a 90 kilometre bu traktörün üretildiği yer. İstediğim zaman gelebiliyor. Çok ucuza mal ediyor, geliyor ucuza. Hesaplı yani. Mesela girdilerimiz memleketimizde fazla. Elektrik başta olmak üzere, deminkileri demeyeyim. Bu motorda diğer motorlara göre çok hesaplı olduğu için mesela diyelim ki 100 bin liraya bu motor alsın, öteki motor 300 bin lira. Aynı işi görüyor. Ben niye bu motoru tercih etmeyeyim? Bir de param memleketime kalıyor yani. Yerli malı kullan denir ya, hani küçükten öğrettik ya bize okullarda bunu. Yerli malı hatta gibi bir şey bu yani. Atatürk demiş ki ofis çiftçinin kara gün dostudur. Tümosan da şimdi çiftçinin kara gün dostudur.
Konya Ereğli'den, Hortuköy'ünden Mehmet Kara. Mısır, pancar, yonca bunları ekiyoruz. Tümosan'la 2006 yılında Ereğli'ye geldiler. Orada tanıştık. Daha sonradan ben traktör aldım. 80-75 olarak. Onu bir 4-5 sene kullandım. Değiştirdik. Maxima 9015 9115 serisiyle değiştirdik. Şu anda 3 tane traktörüm var. Üçü de Tümosan. Yerli ve milli olduğu için ucuz, öbür traktörlere göre yerli ve ucuz. Türkiye'de kalsın paramız yani. Kendimiz de milli olalım, malımız da milli olsun. Ya mekanin tamiri daha çabuk oluyor, daha kolay. Servis hemen geliyor, yapıyor yani. Bir elektronik ben düşünmüyorum yani. Benim traktörlerimin üçü de mekanik. Yani bir parçada falan bir sıkıntımız yok. Çünkü yakın bize Konya, işte şurada ayağımızın altında. Alo dediğimiz zaman hemen parçası da geliyor. Servis de geliyor yani. Ya Tümosan benim firmam, kendi köyümün, kendi memleketimin malı. Param Türkiye'de kalsın yani. Niye dışarıya gitsin benim param? Biz Tümosancıyız. Ben Tümosan'ım. Ben Tümosan'ım.